Ben bir yandan seninle bir grubun parçası olmak istiyorum. Beni ekibe al istiyorum. Öbür taraftan da çok kurcalama beni istiyorum. Tamam? Özgür kalmak istiyorum. Özgür kalmak istiyorum. Ama arkamda olduğunu da bilmek istiyorum. Ben yani her ana babayı, her yaşta, her çocuk hayatında ve arkasında bilmek ister. İhtiyacı olduğundan değil. Karışsın diye değil. Ama bileceğim ki arkadaş kimden geldiysem onlar arkamda duruyorlar, beni desteklemeye hazırlar. Fakat bu arada da özgürlüğümü beraberinde veriyorlar. Altı tane temel madde saydım. Bak bir dedim ki varsın diyeceksin çocuğa, adam yerine sayacaksın. İki, doğalsın, kabul edilebilir birisin. Eksiğinle gediğinle bütün paket bizim diyeceksin. Üç, değerlisin, senin yerine hiçbir şey koyamam. Sen, senin varlığının bu hayatta başka bir şeyin değiştirmesi mümkün değildir diyeceksin. Dört, ben sana güveniyorum ve inanıyorum. Hem yapabileceğine hem doğru olduğuna. Beş, seni seviyorum, gerçekten seviyorum. Senin kendi varoluşuna emek vermeye ve zaman harcamaya hazırım. Altıncısını da söyleyeyim size. Altıncısı da biz aynı ekibin bir parçasıyız. Eksik bıraktığım yeri demin söyledim, onu da ekleyeyim. Bakın biz bugün para için çalışan insanlar haline geldik. Zamanımızı para karşılığında satıyoruz, tamam? Varoluş nedenimiz bu haline geldi. Ve ondan sonra da çocuklarımıza bu kazancımızdan, bu gelirimizden pay ayırarak onların kendilerini daha değerli hissetmesi için uğraşıyoruz. Şimdi bir şey soracağım. Çocuğunuza bir şey aldınız. Kaç dakika sürüyor onun hükmü? Kaç dakika hayrı var sizce? Çok kısa değil mi? Annenin biri dedi ki kasaya kadar hocam dedi. Kasaya geliyorum dedi, ödediğim anda bitiyor dedi hikaye. Hiçbir esprisi yok. Hiç. Sahip oldu ve bitti. Bizim zamanımızda yoktu. O yüzden verildiği için hatırlıyorsun. Ben ilk topumu hatırlıyorum, ilk bisikletimi hatırlıyorum, kırk yılda bir alınan kıyafeti hatırlıyorum, onu hatırlıyorum, bunu hepsini hatırlıyorum. Ama benim çocuğum hatırlamayacak. Peki benim çocuğum neyi hatırlayacak? Demin birisi söyledi, siz söylediniz yanılmıyorsam. Siz dediniz, birlikte geçirdiğimiz zamanları hatırlayacak hocam. O zamanı ayırmak asıl mesele, parayı vermek meselesi değil. Sen bu çocukla birlikte bir şey yapıyor musun? Birlikte zaman geçiriyor musun? Çünkü o zaman dilimi senin en değerli hazinen ve çocuk onu biliyor. Bunu babam ayırdı diye. Ben geçen hafta bakıcı gelmedi. Yani bir sağlık meseleleri oldu, gitmek durumunda kaldı. Bir gün ben, bir gün eşim çocuğa işten izin alarak baktık. Benim baktığım gün ben gezmeye götürdüm kızı. Sabahtan akşama kadar birlikteydik. Dönerken omzuma başını koydu böyle, dedi ki baba ya dedi, senle gezmesi de eğlenceliymiş dedi. Bir şey söyleyeceğim. Bunu, bunu satın alabilir misin ya?
İstediğin oyuncağı al, istediğin şeyi al, bunu satın alman mümkün değil. Bu anların tekrarını yaratabilmek. Ben bunu söyleyince de bir sürü insan diyor ki hocam zamanımız çok az, hiç vakit yok bilmem ne falan. Yemeyelim birbirimizi, olur mu? Şimdi bir tane soru var. Bu hafta kaç tane dizi izledin? İzlemedin biliyorum ama Türkiye'de izleyenler var, haberiniz olsun. Türk insanının televizyon başında iki bin on yedide geçirdiği süre beşiktekinden mezardakine kadar herkese hesaba katıyorlar. üç saat on beş dakika. Tamam mı? Ben bu hafta sadece bir kere bir buçuk saat izledim. Yani benim her günkü üç buçuk saatleri de kalanlarına pay ettiler demek. Tamam mı? Bu da bazı anlam, bazı durumlarda bazı insanların on iki saat geçirdiği anlamına getiriyor. Ha peki hocam siz hiç mi ekran başında zaman geçirmiyor? Yok, benim de ekranım başka. Şu aletler var ya, şu aletler beş saat otuz dört dakika ortalama süre. Türk insanının cep telefonunda geçirdiği günlük süre, günlük beş saat otuz dört dakika. Topladım mı kaç saat yapıyor? sekiz saat yapıyor. Hikaye anlatmayalım birbirimize. Ha ben dizi izlemek istiyorum. O ayrı, o başka bir şey. Dizi izle tabii ki. Ama sonra bana gelip deme işte hocam çocuğa zaman ayıramıyoruz, vaktimiz yok diye. İstanbullu Gelin var, Çukur var, efendim ufak tefek cinayetler var, işte ne bileyim Fi başlamış. Hepsi var yani, izleyebilirsin, bir sürü zaman var. Bütün... Hocam takip ediyoruz, anlatacağım tabii ki. Her birini biliyorum, bilmez miyim? Ama bütün mesele nerede biliyor musun? Sen nasıl bir gelecek yaratmak istediğine kendin karar veriyorsun. Beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir dahaki sefere görüşmek dileğiyle.
Evet, sevgili Polat Doğru'ya teşekkür ediyoruz.
Selam hocam.
Bugünün anısına bir plaket de takdim edeceğiz Polat Hocam.
Eyvallah hocam.
Evet, şöyle.
Hı. Ya çok teşekkürler.
Yüreğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bir de bir şey söyleyeyim. Bu çalışmanın gerçekleşmesini sağlayan e, Uluslararası Final Üniversitesi'ne ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Bahçeli Evler RAM da aynı şekilde emeği verdi.
Hilmi Hocam burada mı? Hilmi Hocam'ı da alalım.
Burada mı? Çıktı galiba. Burada mı? Çıktı galiba hocam.
Hilmi Hocam çıkmış, evet.
Eyvallah. Çok çok teşekkürler.
Polat Hocam çok teşekkür ederiz.
Görüşmek dileğiyle. Sağ olun, var olun.
Yüreğinize sağlık.
Eyvallah. Sağ olun.